Merhabalar. Bugün bu güzel e, örümcek ağı motifinin yapımını göstereceğim size. Bakın çok güzel oldu ve çok basit, çok da hızlı üreyen bir model. Evet, bu şekilde istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Evet, bakın şimdi e, bu motif için şöyle bir nokta e, yirmi iki nokta bir milimlik tığ kullandım. Alize'nin bambu koton düet ipini kullandım. E, biraz ince bir ip. Yani siz maxi e, kalın bir ağ ipi kullanabilirsiniz. Evet, şimdi yapım aşamasına geçiyorum. Şimdi e, sekiz tane zincir çekerek bir halka oluşturacağız. Evet, sekiz zincirle halkamı yapıyorum. Yuvarlağın içine ikili trabzan, üç zincirle yukarı çıktım. üç zincire iki zincir daha ekledim. beş zincirle yukarı çıktık. Şimdi ikili trabzan yapıyorum ve araları iki zincir. Evet. İpi saklayarak ilerliyoruz. İkili trabzan, arasına iki zincir, ikili trabzan ve bu şekilde on iki tane yuva yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört tane oldu. on iki tane yapıp geliyorum. Tamamladım. Şimdi üç artı dört zincir yukarı çıkıyoruz. Hemen bir sonraki trabzanın üzerine ikili trabzan yapıyoruz ve araları bu sefer dört zincir yapacağız. Evet, direğin üstüne trabzan, arası dört, dört zincir. Hemen bir sonraki yuvaya batıyoruz. Araları dört zincir. Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Evet, tamamladım. Şimdi yukarıya yine üç zincir artı altı zincir daha ekliyoruz. on bir yani zincir yapıyoruz. İpi doladım ve direkt trabzanın üzerine bir trabzan yaptım. Şimdi ikişer ikişer artarak ilerliyoruz. Şimdi altı zincir, Hemen yandakine battım. İkili trabzan, altı zincir. Bu sıramız da bu şekilde tamamlanmış oluyor. Hemen yan tarafa battım. Evet, bakın bu şekilde. Bu sırayı da tamamladım. Şimdi son sıramıza geldik. Son sırada üç zincir çektim. Artı sekiz zincir daha ekliyorum. sekiz, dokuz, on, on bir zincir yani. Hemen yandaki trabzanın üzerine bir trabzan daha ve sekiz zincir. Bu sıramız da bu şekilde olacak. Ve son sıramız. Yapımı çok basit. Hemen ilerliyor. Bir günde rahatlıkla güzel bir runner ortaya çıkarabilirsiniz. Ben bu şekilde üçgen olarak ekledim ama isteyen uzun olarak, dikdörtgen olarak da yapabilirsiniz. Evet, bu şekilde bu sırayı da tamamlayalım. Evet, son sıramız bitti. Şimdi bunun için bir zincir yapıyoruz ve beş tane sık iğne yapacağız. üç, dört ve beş. Beşincinin üzerine dört zincir çekerek aynı yere batarak bir tane e, pıtırcık diyelim. Şöyle pıtırcık yaptık ve sonra dört tane sık iğne diğer yuvaya geçeceğiz. bir, iki, üç, dört. Yine dört tane zincirle beş, beşincinin üzerine beşinci sık iğneye, evet, bir tane daha yaptık. Hemen yan tarafa geçip dört tane sık iğne ve bu sırada bu şekilde tamamlanacak ve bitecek. Motifimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor. dört zincirle çekip beşinci sık iğnenin tepesine bir tane böyle pıtırcık yapıyoruz. Yan tarafa da dört tane. Evet, bu kadar, bakın bu şekilde. Son sıramızı tamamlayacağız. Evet, tamamladım. Şimdi ipini keseceğim. İpi de saklayacağım. Ve motifimizin bir tanesi hazır. <clears throat> Pardon. Bakın bu şekilde oldu.
Şimdi ipimizi kesip temizleyelim ipi. Evet, bakın eklemesi de şu şekilde oluyor. İki tane hemen diğer motife şuradan iki tane ekliyoruz. Şurada çıkan ipi de temizleyeyim. Evet. Aralara boşluk vermeden, pıtırcık boşluğu vermeden iki tane bu taraftan, iki tane diğer taraftan, dört tane yan yana eklemiş oluyoruz. Diğer sırada da aynı şekilde bakın iki iki dört tane yan yana iki motif eklenmiş oluyor. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş diye ben beşe beş tane motife kadar yükselttim. Bakın beş motife kadar yükselterek yaptım. Ekleye ekleye. Dilerseniz daha uzun yapabilirsiniz üçgenini. Evet, bu şekilde oldu. Bakın beş tane, bakın bir, iki, üç, dört, beş tane kadar yükselttim. Benim için e, sehpama göre bu uygun bir ölçü oldu. Siz de dilediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Evet, bu kadar, bu kadar basit ve çok güzel oldu. Şimdiden yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Bakın şöyle biraz daha göstereyim. Çok ince bir ip. Koton güzel bir ip, bambu karışımı. Dilediğiniz e, iplerle yapabilirsiniz. Şimdilik benden.